İsmail hep bayraklı çalışma, gel burada bayraksız da çalış.
yirmi dokuz Mayıs iki bin on üç tarihinde temeli atılan üçüncü Boğaz Köprüsü bugün itibariyle Asya ve Avrupa tarafında ayakları şu anda seksen metre civarına ulaşmış vaziyette.
Neler yapıyorsunuz?
Şu ana kadar yaptığımız tabii bir yandan köprünün kendi ayakları içinde ilerleme varken diğer taraftan da yaklaşım yolları üzerindeki yaklaşım köprülerin çalışmaları yapılıyor. Ankraj blokları, bu halatların, taşıyıcı halatların bağlanacağı ankraj blokları yerin montajları başladı. Şu program olarak da baktığımız zaman planladığımız çerçevede, e, belli bir tahmin edilen hızla devam ediyor. E, bu tabii keyif verici bir duygu. Yani insan mühendislik hayatında böyle bir projeyle bir kere ya da iki kere ya karşılaşır ya karşılaşmaz. İki kere diyorum çünkü aramızda iki kere bu işi yapan <laughs> arkadaşlarımız da var. Ama bir mühendis için gerçekten keyif verici, gurur verici bir proje. E, bütün arkadaşlarımızla beraber aynı gururu paylaşıyoruz. Bir tek kişinin değil tabii ki, bu bütün bir ekip çalışmasıdır. Köprüye baktığımız zaman genel olarak, e, dünyada şu anda üzerinden tren geçen en büyük açıklıklı köprüye sahibiz. bin dört yüz sekiz metre, uzunluk ise bin dört yüz on altı metre olacak tüm uzunluğu. Şu anda toplam bin beş yüz civarında personelimiz var. Tüm çalışanlarımızla beraber aşağı yukarı bin beş yüz civarındayız.
Faydası faydası bakıldığı zaman hani yolun Avrupa ile Asya'nın hani trafik sıkıntısını öyle görüyorlar. İşte trafik sıkıntısını belki hani yok edecek. Faydası olarak onu hani şey yapabiliriz. Ekonomik tabii güzergah üstü olduğu için hani buradaki restoranlar, e, ne bileyim e, plajlar olsun, e, Asya'dan gelen e, vatandaşlar hep buradan hani plaja gelir. Onun dışında hani tabii bu benzer ekonomik katkıları olacağını düşünüyorum yani.
Evet.